Samsun'da adeta yazdan kalma bir gün yaşanıyor. Parklara, bahçelere, caddelere ve sokaklara akın eden Samsunlular güzel havanın tadını doyasıya çıkardı.
Çok güzel gün. Herkes günün tadını çıkarıyor. Biz de çocuklarımızla beraber geldik, eğleniyoruz.
Vallahi hava güzel, güneş, tadını çıkarıyoruz. İyi yani. Hep soğuk geçti. Şimdi sıcak iyi yani. Geziyoruz.
Keyifli vakit geçiriyoruz. <laughs> Çok fazlasıyla özledik.
Evet, yani sıcak havaları özledik. Parka getirdik onları. Öyle dolaştırıyoruz.
Pandemiden ötürü bu tabloyu özlemiştik, değil mi?
Evet, aynen öyle. Zaten çocuklar pandemi çocuğu olduğu için çok alışık değiller. O yüzden sosyalleştirmeye çalışıyoruz.
Kışın son günleri işte. Hava güzel. Çocuğu aldık dışarı çıktık. Eğleniyoruz. <laughs> Zaman oldu ama malum hayat pahalılığı biraz da bizi zoruyor. <laughs>